Böbrek damarlarının kan pıhtısı ile tıkanması çok nadir gözüken ama böbrek nakli sonrası gözüken çok önemli bir sorundur. Böbreğin küçük damarlarının tıkanması, tıkanılan yere kan gitmesini engeller ve bu da böbreğin çalışmamasına kadar varan sorunlara yol açabilir. Nakil öncesi kan pıhtılaşma rahatsızlığı veya kesin otoimmun rahatsızlığı olan hastalarda daha sık görülebilecek bir sorundur. Nakil öncesi kan pıhtılaşması ile ilgili sorunu olan hastalar bu yönden ayrıca tetkik edilmelidirler. Böbreğin daha büyük damarlarının tıkanması daha acil bir durumdur. Bir an önce karar verip anjiyografik veya ameliyatla bu damara müdahale edilmelidir. Bunun kararında yine organ nakli cerrahı vermektedir. Önemli bir sorun olduğunu söylemiştik. Böbrek kaybına kadar gidebilecek bir problemdir.